Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. Yeni fiyatlı ürünler. İnşallah beğeneceğiz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi güncel yeni fiyatlı temizlik ürünleri var, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Marlo markasının şu şekilde böyle 8'li tuvalet kağıdı. Bu böyle parfümlü bir ürün. Fiyatı ise 35 lira arkadaşlar. Böyle 8 adet var içerisinde. Fiyatı ise 35 lira. Şu şekilde bir ürün ve hemen burada ise Bellino markasının şöyle bir iki katlı bir ürün. Bunda da böyle 32 adet var. Bu da böyle tuvalet kağıdı. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bellino markasının fiyatı 139 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Solo var. Şu şekilde Solo'yu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise, bu da yine iki katlı bir ürün. 12 adet var içerisinde. Tuvalet kağıdı 52 lira. Bunun da fiyatı bu şekilde. Hemen burada ise yine Malo markasının bakın şöyle bir tuvalet kağıdı arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da böyle 32 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise şöyle bir bakalım fiyatına da 139 lira bunun da fiyatı. Hemen şurada ise bakın Blue markasının tuvalet kağıdı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Hemen bunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle tuvalet kağıdı. Fiyatı da ne kadarmış? 79 lira 50 kuruş. Bu da böyle 16 adet var içerisinde. Hemen şurada ise yine tuvalet kağıtlarını göstereyim. Terra markasının tuvalet kağıdı 38 lira 50 kuruş. Bu da 12 adet var içerisinde. Burada ise Queen markasının tuvalet kağıdı. Bunun da fiyatı ise 83 lira 75 kuruş. Bu da 12 adet var. 3 katlı bir ürün tabii ki. Ve yine Queen markasının bakın parfümlü tuvalet kağıdı var. Bu da bahar esintisi 12 rulo var. Fiyatı da ne kadarmış? 88 lira arkadaşlar. 12 ile parfümlü bir ürün. Bu şekilde. Burada ise bakın şöyle Blue markasının kağıt havlusu var. Bu da böyle altılı bir şekilde. Bunun da fiyatı 51 lira 25 kuruş. 6 adet kağıt havlu var içerisinde. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle bu peçeteler var. Blue'nun peçetesi. Fiyatı ise 15 lira. 200 adet var içerisinde. 15 liralık bir fiyatı var bunun da. Ve hemen Eco Soft böyle peçeteler var. Bunların da fiyatları 15 lira 50 kuruş. Şöyle 200 adet var içerisinde, 30'a 30 olarak geçiyor ölçüleri. Ve yine Eko'nun mavi dünya olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 13 lira 75 kuruş. Bu da böyle 200 adet var içerisinde. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım.
Şöyle bir de şu şekilde peçeteler var. Blue markasının, bunlar da böyle yüzlü. 100 adet var içerisinde. Fiyatı ise 17 lira 25 kuruş. Şu şekilde bu da. Gayet güzel peçeteler. Hemen şurada bakın onlu Blue markasının cep mendillerinden var. Onlu bir şekilde 15 lira 25 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düştü. Bu şekilde böyle şu an indirimde. İndirimi son bugün devam ediyor. Ve hemen Solo'nun bu şekilde bakın böyle ıslak havlusu var. Bu şekilde böyle 18 lira 50 kuruş fiyatı. 90 adet var içerisinde ıslak havlu. Ve şöyle Family markasının böyle ıslak havlusu var. Bu da 100 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 25 lira. Bakın şu şekilde bu da. Hemen şurada bakalım. Burada ise bakın şöyle Sofia markasının büyük böyle havlu kağıtlarından var. Böyle fiyatı ise bunların da şu an 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunların fiyatları ikili böyle Sofia markasının. Hemen burada ise yine Queen markasının dev havlusu var. Böyle 300 yapraktan oluşuyor. Fiyatı ise 29 lira. 30-300 yaprak var içerisinde. Hemen şurada ise Ago Baby'nin bebek bezleri. Bunun da fiyatı ise 69 lira 50 kuruş. 4 numarasında 32 adet var. 5 numarasında ise 26 adet var. 69 lira 50 kuruş. Ve Cinevili markasının bakın şöyle bebek bezleri 6 adette, 6 numarada 30 adet, 5 numarada 32 adet, 4 numarada ise 44 adet. Bu şekilde 3 numarada ise 50 adet ve 2 numarada ise o da 60 adet var arkadaşlar. Fiyatları ise 110 lira 75 kuruş, standart bir fiyatı var. Hemen burada ise yeni doğanlar için bu şekilde bebek bezi 40 adet var içerisinde, fiyatı ise 61 lira arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bakın burada ise çek al peçetelerden var. Sofia markasının bakın şu şekilde peçetesi. Bunlar böyle çek al havlu, el ve yüz havlusu. Sofia markasının 19 lira 50 kuruş fiyatı. Ve hemen şurada ise bakın Marlo var. Yine çek al puf mendil olarak geçiyor. Böyle mandalina kokuluymuş. 15 lira 50 kuruş bu da. Bunda da 150 adet var. Diğerinde ise 100 adet var. 19 lira 50 kuruş. Bu ise 15 lira 50 kuruş arkadaşlar. Jenny markasının bakın böyle ıslak bebek mendilinden var. Bu da pudra kokulu olarak geçiyor. Pardon, bu böyle 48 lira 25 kuruş. Böyle bu şekilde böyle Jilivili markasının ıslak havlusu. Bunda böyle 3 paket var. Her bir pakette 56 adet varmış. 39 lira 50 kuruş. Bakın diğeri ise yine her bir pakette 60 adet var. 3 paket var toplamda. Fiyatı ise 48 lira 25 kuruş arkadaşlar. İki farklı seçeneği var. Ivory markasının bakın bu şekilde ıslak mendillerinden var. Üçlü bir şekilde her bir pakette 15 adet var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 11 lira 25 kuruştan 9 lira 75 kuruşa düştü. Şu an indirimde. Ve Ago Baby markasının ıslak havlusu 56 adet var içerisinde, 13 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Bu şekilde. Hemen burada ise yine şöyle Pofu markasının bakın ıslak havlusu 50 adet var içerisinde, 7 lira 75 kuruştan 7 liraya düşmüş şu an indirimde. Sleepy markasının temizlik havlusu var. Şöyle göstereyim. Bu da 44 lira 75 kuruş fiyatı. Bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzel. 50 adet var içerisinde. Hemen şöyle Rinso var. Rinso'da 3 litrelik böyle siyahlar için şu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatı 128 lira 50 kuruştan 89 lira 75 kuruşa inmiş. 3 litrelik bir ürün dediğim gibi. Bir de bakın böyle renkler için olanı var. Rinso. O da yine 128 lira 50 kuruştan 89 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden. Hemen buradaki ürünlere de bakalım. Bakın bir de şöyle Tursil var. Hemen Tursil'i de göstereyim sizlere. Bakın şu Tursil de sanırım yeni yeni bir ürün. Fiyatı şu an maalesef göremedim. Bakın bu şekilde. Şöyle de göstereyim hemen. Bu da böyle leylak bahçesi olarak geçiyor. 2145 litrelik olarak geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fiyatı yok şu an. Sanırım dediğim gibi yeni bir ürün olduğu için. Hemen diğer ürüne de bakalım. Burada ise Artmatik var. Toz deterjan. Şu şekilde 5 kiloluk bir deterjan. 33 yıkama. Fiyatı ise 122 lira. Burada ise bakın şöyle Peros var arkadaşlar. Şöyle Peros'u da göstereyim sizlere. Bu şekilde bir Peros. Böyle bu beyazlar için göz alıcı beyazlar, canlı renkler diyor. Şöyle Peroslar. Bunların da fiyatları ise 199 lira 75 kuruş. Böyle 8 kilo 53 yıkama bir ürün. Hemen burada bakın böyle artmatikler var. Yine renkler ve beyazlar için. Şöyle yine bunlar da 8 kilo ve 53 yıkama, fiyatları ise 159 lira arkadaşlar bunlardan.
Burada ise bakın şöyle omolar var. Böyle bunlar da 7,5 kiloluk, fiyatı ise onu da söyleyeyim sizlere. Bunun da fiyatı Omomatik toz deterjan 193 lira 75 kuruş olarak geçiyor ama bunlar sanırım aktüel olarak gelen ürünler olduğu için 219 lira arkadaşlar, bu da böyle. O diğeri 5 kiloluk olanı 193 lira 75 kuruş. Bu daha avantajlı oluyor. Bilginiz olsun. Bu salı gelen ürünlerden 7,5 kiloluk 219 lira. Bu şekilde bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Hemen burada ise bakın şöyle Bilmatik var. 133 liradan 127 liraya düştü bu da. 5 kiloluk 33 yıkama olarak geçiyor. Şu an indirimde. Hemen burada ise bakın şöyle alo var. Toz deterjan beyaz ve renkler için 279 lira arkadaşlar bu da. Bakın böyle 6 kiloluk fiyatı 279 lira. Şöyle 40 yıkama olarak geçiyor. 6 kiloluk bir ürün. Ve hemen burada ise yine Omo. Bunlar da böyle renkler ve bir de beyazlar için olanı var. Tabii ki 1,5 kiloluk 10 yıkama olarak geçiyor. Bunlar da 77 lira 50 kuruştan 58 liraya düştü. Bunlar da şu an indirimde. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Burada ise bakın şöyle Bulut markasının böyle yumuşatıcılarından var. Soft bahar tazeliği. Bu şekilde göstereyim hemen. Bakın böyle bu soft olanı. Bir de şöyle bahar tazeliği var. Şöyle. Bakın bir de şöyle olanı var. Böyle çiçek bahçesi. Fiyatları ise 51 lira 75 kuruş arkadaşlar. 3 litrelik ürünler, bilginiz olsun. Hemen şurada ise Vernel var. Bu Vernel'de yine 3 litrelik gülün büyüsü olarak geçiyor. Fiyatı ise 78 lira 75 kuruş. Şu şekilde de göstereyim bakın. Böyle ürünler. Hemen burada ise Yumoş var. Yumoş Ekstra Orkide. Bu da 88 lira 50 kuruştan 66 lira 25 kuruşa düşmüş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bir indirimde olan bir ürün. Gayet güzel ürünler var. Hemen şuna da bakalım. Burada ise yine Bulut Ekstra parfüm serisi olarak geçiyor. Fiyatı 56 lira 50 kuruş. Şu şekilde. 1,5 litrelik. Bu yumoşlar da 1440 milimlik böyle ürünler. Hemen yine Yumoş'un ekstra bahar tazeliği var. Bu da böyle 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu da böyle 1,5 litrelik. Burada ise Güldal var. Güldal ultra yoğun çamaşır suyu. Bu da bakın böyle hem çam kokulu hem de limon kokulusu var. Şöyle göstereyim sizlere. 29 lira 75 kuruş bu da. Bu şekilde.
Bakın bir de bunlar 1250 milimlik ürünler, bilginiz olsun. Şöyle Güldal'ın bir de şu şekilde çamaşır suyu var. Diğeri yoğun kıvamlıydı. Bu da böyle normal klasik olan. Bu da 2,5 litrelik, fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Şöyle 2,5 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle Domestoslar var. Domestos'ta 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın. Bu şekilde. Bakın farklı farklı olanlar var. Şöyle. Bunlar da 1250 milimlik. Fiyatı ise 57 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın şunu da göstereyim. Cif krem spreylerden var. Bakın. Şu şekilde çok amaçlı. Bir de şöyle olanı var. Bakın böyle ultra yağ çözücü. Bunlar da gerçekten çok çok iyi. Şu an indirimde arkadaşlar. Bugün son indirim günü. 41 lira 75 kuruştan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Şöyle ürünler. Hemen şöyle bakalım. Bakın böyle ampuller var. Sarı ve beyaz ışıklı 9 volt olarak geçiyor. 27 lira 25 kuruş. Hemen burada ise pişirme kağıtlarından var. Bakın 16'lı Protex markasının 23 lira 50 kuruş. Pişirme kağıdı 16'lı. Hemen burada ise streç filmlerden var. Bakın. Bu da böyle 50 metrelik streç film. 60 bakalım. 20 lira 75 kuruş. Ve bir de Koroplast'ın varmış. 69 lira 50 kuruşa. Bu da tabii ki şu an yok maalesef. Hemen burada buzdolabı poşeti var. 17 lira 50 kuruş. Burada 100 adet var içerisinde. Bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle Aksperoslar var. Şunu da göstereyim. Şöyle sarı güç. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 55 lira. Burada ise bakın Güldal var. Güldal yağ çözücü sprey 750 milimlik 18 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın hijyenik var. Sirke temizleyici 750 milimlik, fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Burada da yine aktüel olarak gelen güldallar var. Bakın fırın ocak aspiratör temizleyici 17 lira 50 kuruş 500 milimlik ve şöyle Güldal'ın kireç ve pas çözücüsünden var 900 milimlik, fiyatı ise 19 lira 25 kuruş. Hemen şurada ise bakın şunları da göstereyim. Protex markasının büzgülü çöp torbası 15 adet var içerisinde. Fiyatı 26 lira. Hemen burada ise yine büyük boy çöp torbalarından var. Yine 20 adet. Bunlar da şu an indirimde 20 liradan 16 lira 75 kuruşa düşmüş. Orta boyu ise o da 17 lira 50 kuruş.
30 adet var içerisinde. Küçük boyu ise 40 adet var içerisinde. Fiyatı ise 14 lira bir fiyatı var. 40'lı. Hemen Mr. B markasının lavabo açısından var. Bu da şu an indirimde. 3 poşet var içerisinde. 30 lira 75 kuruştan 25 liraya düştü. Burada ise bakın şöyle mikrofiber temizlik bezlerinden var. 5 adet var içerisinde. 67 lira 50 kuruştan 64 liraya düşen ürünlerden. Hemen buraya da bakalım. Burada ise Aspiril var. Bu da bu şekilde banyo ve mutfaklar için. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 31 lira 75 kuruş. Mr. B markasının bakın krem temizlisinden var. Bakın böyle amonyaklısı 750 milimlik bunlar. Bir de şöyle bu da böyle leylak ve gardenya, gül ve manolya. Şöyle bu şekilde. Fiyatları 24 lira 750 milimlik tabii ki. Hemen burada ise cif kremler var. Cif krem temizleyici Cif markasının şu amonyaklısı. Bir de şöyle bakın müge ve frezyalısı var. 32 lira 75 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düştü. Bunlar da şu an indirimde. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim hemen. Şöyle bir desenli mikrofiber temizlik bezlerinden var arkadaşlar. Üçlü bir şekilde fiyatı 44 lira 25 kuruş. Böyle üçlü temizlik bezleri 44 lira 25 kuruş. Hemen şurada ise kir çözücü bezlerden var. Bunlar da üçlü bir şekilde bakın böyle bir pembe rengi, bir de şöyle yeşil rengi var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. 19 lira 50 kuruş. 3 adet var içerisinde. Ve mikrofiber cam bezlerinden var. İkili bir şekilde bunlar da bakın bu yeşil ve mavi rengi var içerisinde. Fiyatı ise 21 lira 75 kuruş. İkili. Lateks eldivenler. Bunlar da böyle 50 adet var içerisinde. Fiyatı ise 53 lira. Şu şekilde böyle eldivenler lateks. Hemen şuna da bakalım. Burada ise Axe markasının cam temizleyici spreyinden var. 500 milimlik. Fiyatı ise 17 lira. Pardon. Bu şu şekilde göstereyim hemen. Küçük olanı bu. 750 milimlik olanı 17 lira 25 kuruş. Ve hemen şurada ise Axe yüzey temizleyici var. Bakın şöyle göstereyim. Fiyatı ise şöyle hemen fiyatına da bakalım. Fiyatı da 26 lira 75 kuruş arkadaşlar. 1,5 litrelik şu şekilde lavantalısı, çiçek kokulusu ve beyaz sabun kokulusu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. 26 lira 75 kuruş. Hemen burada Mr. Green markasının oluklu bulaşık süngeri var. Bu da 5 adet var içerisinde. Fiyatı ise 16 lira. Böyle renkli süngerler de varmış. Onlar da kalmamış. 16, 18 lira 50 kuruş ve hemen burada ise sarı bezler var. 5 adet.
Şu şekilde 14 liralık bir fiyatı var. Bunun da sarı bezlerin beşlisi. Fairy'ler var. Bakın böyle sıvı bulaşık deterjanı 650 milimlik bunlar. Fiyatları ise 52 lira arkadaşlar. 650 milimlik ürünler 52 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şuraya da bakalım. Mr. Green markasının paslanmaz çelik ovma tellerinden 19 lira 75 kuruştan 17 lira 75 kuruşa düştü. Şu an indirimde bunlarda. Hemen burada ise bakın şöyle Ecomix şöyle konfor süngerlerden var. 16 liralık bir fiyatı var. Böyle ikili bir şekilde bunlarda. Oda spreyleri şu şekilde 43 lira 75 kuruş. Şöyle pudra etkisi diyor. Bahar tazeliymiş bu da. 43 lira 75 kuruşluk bir fiyatı var. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın Desto markasının böyle bulaşık deterjanlarından var. Fiyatları 22 lira. Şu şekilde 750 milimlik limonlu su. Bakın şu da limonlu. Böyle ambalajı farklı. Şöyle hemen bu da böyle aloe verası ve şöyle limon elma kokulusu bu da. 22 liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen burada ise bambulu oda kokuları var. 100 milimlik 49 lira 50 kuruş fiyatları. Hemen şurada ise yine bambulu oda kokuları. Bunlar da yine 100 milimlik 52 lira 50 kuruş. Bunlar da aktüel olarak gelen ürünlerden. Hemen şurada ise bakın yine şöyle oda spreylerinden var. Bakın fiyatları 36 lira 50 kuruş, 1 litrelik bir ürün. WC bloklardan var. Hemen göstereyim. Fiyatları ise 26 lira 75 kuruş. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatları 20 liraymış arkadaşlar. Bir de şöyle olan aktif bloklar var. Bunların da fiyatları 26 lira 75 kuruş. Bunlar da ikili bir şekilde tabii ki. Şöyle bunlar daha uygun. Bunlar aktüel olarak gelmişti. Hemen burada ise Senfoni markasının şöyle bulaşık deterjanı 4 litrelik bir ürün. Fiyatı da 69 lira arkadaşlar. 69 liralık bir fiyatı var. Bunun da 4 litrelik tabii ki. Hemen burada ise bir Lint Activit markasının bakın şöyle bulaşık tableti var. Böyle 50 adet var içerisinde. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 77 lira. Ve hemen şöyle Fairy var. 33'lü tablet. Fairy Platinum hepsi bir arada. Bunun da fiyatı ise 247 lira. Şöyle 33 tablet var içerisinde. Ve Finish var. Bu da böyle Quantum hepsi bir arada. Şu şekilde 60 adet var bunun içerisinde. Bunun da fiyatı ise 299 lira. Bakın bir de şöyle Bint Activit'in şöyle Bulaşık makine temizleyici 250 milimlik, fiyatı ise hemen söyleyeyim 22 lira 25 kuruş. Ve burada ise bakın yine Bit Aktivit'in bulaşık makine parlatıcısı 450 milimlik, fiyatı ise 18 lira. Ve şöyle makine tuzlarından var arkadaşlar. Bu da 1,5 kilogramlık 16 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise sıvı sabunlar var. 43 lira 75 kuruş bu da. Şöyle bir de zeytinyağlısı okyanuslusu var. Bilginiz olsun. 2,5 litrelik ve 43 lira 75 kuruş bir fiyatı var bunların da, bilginiz olsun. Hemen burada Işıl markasının şu şekilde sabunları var. Katı güzellik sabunu 28 lira 75 kuruş. 5 adet var içerisinde, toplamda her biri 75 gramlık ve Duru'nun şu şekilde okyanus tazeliği bu şekilde katı duş sabunlarından var. Bakın böyle zeytinyağı özlüsü ve bu ise bakalım çiçek tazeliği olarak geçiyor. Şu şekilde katı sabunlar, duş sabunu 75 lira. Her biri 150 gramlık, toplam 4 adet içerisinde ve Işıl markasının doğal kaynaklı katı sabunu var. 44 lira 25 kuruş bunda fiyatı. Zeytinyağlısı bir de böyle beyaz sabun. Hemen Dalan markasının yine sabunu şöyle göstereyim. Bu da yine 54 liralık bir fiyatı var. 900 gramlık 4 adet şu şekilde. Böyle dolu dolu ürünler var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan güncel fiyatlı, yeni fiyatlı temizlik ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.